Merhaba arkadaşlar, sizlere çok güzel bir haberim var. Biliyorum ki hepiniz oldukça uzun bir zamandır bu haberi bekliyordunuz. Bu güzel haberin ne olduğunu muhtemelen hepiniz anlamıştır zaten. Çok yakında Tozkoparan İskender yeni sezonu başlıyor. Yeni sezonun başlayacağı haberinin çıkmasının ardından herkesin aklında bazı sorular oluştu. Bu videoda bu sorulara cevap vereceğim. Videonun tamamını izleyerek Tozkoparan İskender yeni sezonu hakkında her şeyi tek seferde rahatça öğrenebilirsiniz. Eğer cevaplamamı istediğiniz başka sorular olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Tozkoparan İskender yeni sezon tanıtımı yayınlandı. Bu tanıtımın yayınlanmasının ardından izleyiciler olarak hepimiz çok heyecanlandık. İsterseniz tanıtım hakkında konuşmadan tanıtımı izleyelim. Bu tanıtımdan anladığımız kadarıyla İskender ve Cenk arasındaki savaş hiç hız kesmeden devam ediyor. Cenk bu tanıtımda eskisinden çok daha güçlü görünüyor. Bu yeni sezon tanıtımını incelediğim ayrıntılı bir video yapacağım için burada çok fazla bahsetmek istemiyorum. Bu videoda sizlerin aklına takılan sorulara cevap vereceğim. Herkesin aklına gelen ilk soru Tozkoparan İskender'in hangi kanalda yayınlanacağı oluyor. Bu soruyu zaten uzun zamandır cevaplıyorduk. Tozkoparan İskender, TRT1'in kuracağı internet platformunda yayınlanacak. Bu platform tıpkı Netflix gibi olacak. Netflix gibi olacağını duyan izleyiciler genelde platformun paralı olacağını düşünüyor. Fakat bu platform başlangıçta tamamen ücretsiz olacak. İlerleyen günlerde ise aylık belli bir ücret ödememiz gerekecek. İleride ücretli olsa bile ben çok da pahalı olacağını düşünmüyorum. Şimdi de herkesin aklına şu soru geliyor. Peki bu platform ne zaman açılacak? Aslında bundan çok önce yapılan açıklamalara göre bu platformun Nisan ayında açılması gerekiyordu. Anladığımız kadarıyla bazı teknik sebeplerden ötürü platform bu tarihe yetişemedi. Geçenlerde yaşanan bir gelişmeye göre TRT Dijital 7 Mayıs tarihinde açılacak. Peki acaba platform açılır açılmaz Tozkoparan İskender'i izleyebilecek miyiz? Muhtemelen platform açıldığı andan itibaren Tozkoparan İskender'i izleyebileceğiz. Tozkoparan İskender izleyicileri olarak zaten çok fazla bekledik. Bu nedenle platform açılır açılmaz içerisinde Tozkoparan İskender de yer alır diye düşünüyorum. 2 Mayıs günü Tozkoparan İskender ekibinin de katıldığı lansmanla birlikte TRT'nin dijital platformu duyuruldu. Şimdi gelin hep birlikte Tozkoparan İskender ekibinin lansmanda takipçilere özel çektiği videoyu izleyelim.
Hepinize merhabalar. Biz Tozkoparan İskender ekibi olarak bugün TRT'nin lansmanına geldik. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Şimdiden herkese iyi seyirler, iyi keyifler efendim.
Berat'ın dediği gibi bugün lansmandayız. Gerçekten çok heyecanlıyız. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar, hepimiz çok heyecanlıyız çünkü yakında sizlerle tekrar bir araya gelip buluşacağız. Herkesin çok selamı var. Telefonu Lea'ya verin.
Evet. Burada olmaktan çok keyifliyiz. Platform açılıyor. İzlemeyi unutmayın. Tuana.
Ne haber? Arkadaşlarım söyledi zaten. Yakında sizlerleyiz. Işığımı kapatmayınız ya. <laughs> Yakında sizlerleyiz. Öpüyorum sizi. Yes.
Evet, çok mutluyuz. Çok yakında kavuşacağız.
Oo, çok iyi
Evet, şu anda TRT'nin lansmanındayız. Merhaba.
Gerçekten mi?
Şu an çok heyecanlıyız çünkü yakında TRT'nin dijital platformu açılıyor. Platform açılıyor, heyecanlar artıyor.
Slogan. Evet. Lansmanda şu anda ben çok heyecanla bekliyorum. Birazdan içeri girip fragmanları izleyeceğiz. Çok güzel bir sezon olduğunu düşünüyorum. Sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyorum. Başka bir kaldı mı?
Ben konuştum ama.
O zaman görüşürüz. O zaman bay bay.
Videoda gördüğünüz üzere tüm oyuncular yeni sezon ve yeni platform hakkında iyi dileklerini iletiyorlar. Hepsi çok yakında yeniden buluşacağımızı söylüyor. Biliyoruz ki bu yeni dijital platform 7 Mayıs'ta açılacak. Yani gerçekten çok yakında buluşacağız. Şimdi de gelin hep birlikte Tozkoparan ekibinin fotoğraf çekilirkenki videolarını izleyelim. Bu videoda da bizler için çok önemli detaylar var.
Geliyor. Çekiyorum. Ben de O zaman şöyle bir...
Videoda tüm Mavi Ay ve Pençe ekibi fotoğraf çekiniyor. Fotoğrafın arka planındaysa bir yazı dikkatimizi çekiyor. Arka planın tamamında tabii yazıyor. Yeni dijital platformun ismini de bu şekilde öğrenmiş oluyoruz. Tabii kelimesi doğal ve saf anlamına geliyor. Bu yeni dijital platformun sloganı ise şu şekilde: Bizi birleştiren hikayeler. Bu sloganla birlikte de platformun adı iyice anlam buluyor zaten. İçerisinde bizi anlatan saf hikayeler bulunan harika bir platform olacağını anlıyoruz. Bu yeni platform tabii sadece ülkemizde olmayacak. Bizi birleştiren hikayeleri 5 farklı dilde ve 25 ülkede anlatacak olan bu yeni dijital platform tabii başlangıçta Türkiye'de ücretsiz olacak. İlerleyen günlerde ise belli bir ücret karşılığında aylık abonelik satacak. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Gelin şimdi hep birlikte lansmanda yayınlanan Tozkoparan İskender yeni sezon tanıtımını izleyelim.
Her hikayenin bir başlangıcı vardır. Her gücün bir doğuşu. Dünyanın gördüğü en güçlü, en büyük Gece ortaya çıktı. Tozkoparan İskender. Gerekirse orayı yerle bir edin. Savaşımız başladı.
Videoda gördüğünüz üzere Tozkoparan İskender yeni sezon tanıtımının başlamasıyla birlikte salonda bir alkış kopuyor. Ekrandaysa sizlere videonun başında izletmiş olduğum yeni sezon tanıtımı oynuyor. Dijital platform Tabii'nin lansmanında Tozkoparan İskender yeni sezon tanıtımının da yer aldığına göre muhtemelen platform açılır açılmaz Tozkoparan İskender'i izlemeye başlayabileceğiz. Bu yeni dijital platform Tabii'ye 7 Mayıs tarihinde internetten, Play Store'dan veya App Store'dan ulaşabileceksiniz. Tabii açıldığı zaman bilgilendirme amaçlı yine videolar atacağız. Tüm gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.